Selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar. Hangi saatte izlerseniz. Böyle burada tavuk inciklerimiz burada kızarıyorlar. Böyle baharatını falan ekledim işte. Karabiber, pul biber, kekik. Onları ekledim. Şöyle hafiften yavaş yavaş kızarıyorlar. Burada da bu şey pirinç pilavımız var, şehriyeli. Şuraya da şöyle kabak, havuç yıkadım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür, elhamdülillah. Şöyle şu aparatı aldım. Soymaya gerek yoktur zaten. Soyulacak bir kabuğu yok ki. Şöyle hafiften bıçakla şöyle alıyorum üzerine. Aparatla şöyle, şöyle uzun uzun şeritler halinde bunları pilavımız pişti. Tavuğumuz da orada pişiyor. Ben şeyleri şöyle rendeledim, havuçları. Şimdi kabağı da aynı şekilde. Ha, tavukları bu arada önceden ben tavaya biraz hemen su alıyorum. Tavuklar şöyle hani pişmeye yakın e, suyunu çekiyor zaten. Ondan sonra da biraz yağ ekliyorum. Öyle kızarıyor. Hani yağda çatır çatır kızartmıyorum. Çok az bir yağ ekliyorum yani en sonunda. Öyle kızarıyor. Şimdi kabaklarım, kabağımı da böyle aynı şekilde, ay elime yapıştı. Böyle şerit halinde aynı şekilde yapıyor. Onları da şöyle Yani sağlıklı olsun pilav. İşte hani ağır olmasın yani. Ağır yemekleri fazla öyle arada yapıyoruz. Böyle hafif oluyor, güzel oluyor. Hani bıçakla şerit halinde kessek biraz kalın oluyor. Böyle daha güzel oluyor şöyle aparatlarla. Şöyle hepsini de böyle hazırladım bu şekilde. Şöyle pilavımızı kenara alalım. Tavuğumuz zaten burada pişiyor. Sizler neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Almanya yağmurlu. Hava bayağı bir serin. Çok serin hem de. Kapalı hava öyle. Her zaman işte Almanya'nın şeyi, yağmurlu havası maşallah. Güzel bereket yağıyor çok şükür. Şöyle buraya bir tava alacağım şimdi. Şöyle pilavımızı kenara alayım da şöyle büyük tarafa ocağın tavayı aldım. Görmediniz siz. Biraz sıvı yağ ekleyeyim. Çok fazla değil. Şöyle kamerayı aşağı alayım. Hı. Gördünüz mü tavayı? Burada. Şöyle. Ondan sonra ocağımızı da açayım. Pilav burada zaten dinlensin. Ha, tavuğumuz falan pişene kadar. Hemen hemen pişti zaten. Biraz yağ ekledim ben önceden. Yani siz görmediniz. Az yağ ekledim hemen. Şimdi tavamıza sıvı yağı eklediğimiz tavaya malzemelerimizi alıyor böyle hepsinde.
Böyle biraz
Şimdi deli ding dong.
ya gelsin oğlum, gelsin şeyi yaparsan. Buradayız. Yemeğimiz de zaten pişti. Şöyle biraz tuzunu ekliyorum. Hani kombimiz biraz bozuk mu bilmiyorum. Sıcak suyu ısıtmıyor da ona bakmaya gelecekler tamirci de onu konuştuk. Tuz ekledim buna. Biraz pul biber ekleyeyim. Böyle biraz hemen az acılı olsun. Ağızları yansın mı? <laughs> Yanmasın. Böyle acı ekleyin hemen. Karabiberimizi de ekleyelim. Böyle kırmızı toz biber. Bu da tuzluktan ama şeyden akmıyor yani. Hemen yapışıyor bu da. Böyle içine, gerçi ben bunların içine pirinç atacağım. Hani yemeklere eklerken akmasını sağlasın biraz. Yani bunu çok pişirip de böyle e, yumuşak böyle hamur haline gelmesin. Biraz şöyle tıkır tıkır kalsın. Hani çok da tıkır değil de tabii ki. Hani e, servis tabağına alırken çok fazla kırılmasın bunlar. Böyle şerit haline getirdik ya.
İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. İsterseniz servis tabağına hani tavadan direkt alıp koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ya da şöyle çatalı döndüre döndüre şöyle bülbül yuvası gibi <laughs> öyle diyeyim. Yani servis tabağına alabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Bunun üzerine yoğurt da dökülebilir. Yoğurdun üzerine biraz şöyle e, kırmızı biberli, pul biberli tereyağı dökülüp öyle de servis yapılabilir. Ceviz falan ekleyerek. Tavuklarımız pişti. Altını kapatmayacağım. Şimdi bunları kapatayım, o dinlensin. Şöyle havucumuz, kabağımız güzel piştiler. Şöyle kavruldular diyeyim. Hazır hale geldi. Şöyle bugünkü menümüz hazır. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.